4 ay önce kanser tedavisi nedeniyle sosyal medyadan helallik isteyen Türk halk müziği sanatçısı Alişan Çıplak, 67 yaşında hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Çorum Osmancık Devlet Hastanesi'nden emekli olan 67 yaşındaki Türk halk müziği sanatçısı Alişan Çıplak, son 2 yıldır kanser hastalığı ile mücadele ediyordu. Alişan Çıplak, 1 Ağustos tarihinde sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulundu. Usta sanatçı Alişan Çıplak, yaptığı paylaşımda, "Değerli paylaşım kardeşlerim, 2 yıldır mücadele ettiğim kanser sonunda beni yatağa düşürdü. Allah sizlere sağlıklı uzun ömürler versin. Hakkımı sizlere helal ediyorum. Allah'ın takdiri ne ise ona inancımız ve imanımız tamdır. Hayırlı dualarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olunuz," ifadelerini kullanarak, unutulmamak amacıyla hatıra olsun dostlarıma, paylaşımı ile seslendirdiği, Huri Melek Misin, türküsüyle helallik istedi. Türk halk müziğine uzun yıllar emek ve gönül veren Alişan Çıplak, kanser hastalığına yenik düşerek bugün hayatını kaybetti. Ölüm haberi ilçe halkını üzüntüye boğan Çıplak'ın cenazesi, yarın öğle namazını müteakiben Büyük Cami'de kılınacak cenaze namazından sonra asri mezarlığa defnedilecek. Usta sanatçımız Alişan Çıplak'a Allah'tan rahmet, acılı ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.